Beşinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılılık çalışmasına hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalımızda yer alan üçüncü yazılı hazırlık çalışmasıdır arkadaşlar. Ayrıca matematik konu tekrar videomuzda yer almaktadır. Diğer yazılılarımıza da ulaşmak için oynatma listelerinden birinci dönem birinci yazılı oynatma listesine tıklayabilirsiniz. Kanalımızda fen, Türkçe, bilişim yazıları da yer almaktadır. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. yüz sekiz sayısının farklı asal çarpanlarının çarpımı kaçtır? Arkadaşlar asal çarpan istiyorsa ne yapıyorduk? Bakın burada iki kelimemiz var. Çarpan ve asal çarpan kavramları. Asal çarpan dediğimizde yüz sekizin yanına şu şekilde çizgi atıyoruz. Eğer çarpan isteseydi yüz sekizi ne yapacaktık? bire yüz sekiz diye ayıracaktık ama şu anda bunu yapmıyoruz. Çünkü asal çarpanlarını istiyor. Asal çarpanlarımız en küçüğü ikiden başlayıp hiçbir sayıya bölünmeyen, sadece kendine ve birine bölünen sayılarımızdı. Şimdi en küçük asal çarpandan bölmeye başlıyorum. yüz sekiz bölü iki elli dört. Tekrar ikiye bölünür çift sayı olduğu için yirmi yedi. yirmi yedi artık ikiye bölünmez. Bir sonrakine bakıyorum üç. üçe bölünür dokuz, üçe bölünür üç ve üçe bölünür bir. biri bulduğumda asal çarpanlar bitti. Farklı asal çarpanları iki ve üç. Bunları çarptığımda altı sonucunu elde ederim. Geldim ikinci soruya. otuz kilo ceviz alan Mustafa Bakkal bu cevizin kendisinden farklı en büyük çarpanı kadar cevizi birinci gün. Şimdi birinci gün kendisinden farklı en büyük çarpanı. En büyük çarpanı diyorsa şu şekilde ilerleyeceğim. Ve en büyük asal çarpanı kadar cevizi ikinci gün satmıştır. Asal çarpan diyorsa bu şekilde ilerleyeceğim. Daha sonra kalan cevizi kendi ihtiyacı için eve götürmüştür. Buna göre Mustafa Bakkal eve kaç kilo ceviz götürmüştür? Hemen bakalım. bire otuz, ikiye on beş, üçe on, beşe altı. Kendisi hariç en büyük çarpanı on beş. on beş kiloyu bir aldık. Birinci gün sattık. Şimdi geldim. Böldüm ikiye on beş, böldüm üçe beş, böldüm beşe bir. Buradaki en büyük asal çarpanı da beş. beş kilo da ikinci gün sattım. Toplam yirmi kilosunu sattım. Eve ne kadar götürdüm? otuz eksi yirmiden on kilo da eve götürmüş oldum. Geldim üçüncü soruya. Yanda verilen sayılardan bir dikdörtgen ile bir daire eşleştirilip toplandığında sonuç bir asal sayı oluyor İse eşleştirme sonunda açıkta kalan sayı kaç olur? Asal sayı olacak arkadaşlar topladığımızda. Mesela yedi ile dördü toplayalım. yedi artı dörtten on bir alırız. on bir bir asal sayıdır. Bakın asal sayılarımız iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi ve devam ediyordu. Hiçbir sayıya bölünmeyen, bakın sadece bire ve kendisine bölünen sayılardı. on iki ile beşi toplayalım. on iki artı beşten on yedi sonucunu elde ediyorum. Bu da bir asal sayıdır. on iki ile beş ile gitti. yirmi beş ile ikiyi toplarsam yirmi yedi olur. yirmi yedi asal sayı değildir. üçe bölünür. yirmi beş ile altıyı toplayalım bakalım. Bir asal sayı elde edebilecek miyiz? yirmi beş ile altıyı topladığımızda otuz bir sonucunu elde ettik. Bu da bir asal sayı. Açıkta kalan sayımız kaç oluyor? iki olmuş oluyor. Devam edelim. on iki sayısı daire içerisinde verilen sayılardan hangileriyle aralarında asaldır? Aralarında asal demek hiçbir ortak böleni olmayan demek. Şimdi nasıl yapacağım? on ikiyi önce asal çarpanlarını ayırayım. Böldüm ikiye, böldüm ikiye, böldüm üçe. Şimdi on ikinin asal çarpanları iki ve üçmüş. Şimdi altınınkine bakalım. Sırayla hepsine bakacağım arkadaşlar. Çünkü ortak çarpanı olmaması gerekiyor. Çarpanlardan da yürüyebilirsiniz. Asal çarpanlardan da. Hemen altıyı ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın ortak iki çarpanı var, üç çarpanı var. Bunlar aralarında asal değil. on beşi geldim. üçe böldüm on beşi. beş, beşe böldüm bir. Ortak üç çarpanı var. Bu da olmaz. on beşte gitti. yirmi beşe geldim. yirmi beşi bölelim. yirmi beş beşe bölünür beş, beşe bölünür bir. Hiç ortak çarpanı yok. O zaman on iki ile yirmi beş aralarında asaldır diyebiliriz. Geldik. Şimdi on yediye bakalım. on yedi kendisi asal sayı olduğu için sadece on yediye bölünür. Yani hiç ortak çarpanları yok. O zaman on iki ile on yedi de aralarında asal diyebiliriz arkadaşlar. Bu iki sayımız aralarında asal oluyor. Geldik beşinci sorumuza. Rakamları birbirinden farklı beş ile bölünebilen beş basamaklı bir çift sayıdır. Şimdi beş ile bölünebilmesi için son rakamının arkadaşlar sıfır ya da beş olması lazım B'nin. Ama burada çift sayıdır dediği için sıfır olması gerekiyor. Çünkü beş sıfır, e, nedir? Bir çift sayı değildir. dört, iki, boşluk, dokuz, sıfır oldu şu anda. Bu sayı üç ile bölünebildiğine göre üç ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı üçün katı olacak. Toplayalım. dört artı iki altı artı dokuz eşittir on beş oldu. on beş üçün katı.
O zaman ben buraya sıfır yazabilirim. Ama burada bakın bir kural var. Rakamları birbirinden farklı diyor. O zaman sıfır yazamam. Bir sonra kaç var? on beşten sonraki sayımız on sekiz. üç eklersem on sekiz olur. O zaman buraya üç yazabilirim. Bir sonraki sayımız yirmi bir. altı eklersem yirmi bir olur. E buraya altı da yazabilirim, rakam farklı. Bir sonraki sayımız yirmi dört. dokuz eklersem yirmi dört olur. Ama rakam farklı olmaz. Bakın burada dokuz yer alıyor. Bunu da yazamıyorum. Kaç farklı rakam geliyor? üç ve altı. iki farklı rakam gelmiş oluyor. Dikkat edin, soruyu okurken rakamları birbirinden farklı kelimesini özellikle görmeye çalışın. Diğer sorumuz. Rakamları birbirinden farklı. Bakın yine birbirinden farklı diyor. üç basamaklı üç ve beşe kalansız bölünebilen en büyük çift doğal sayı. Geldik dokuz, sekiz, yedi olması lazım. Ama beşe bölünecek. Yani beş olabilir. O zaman dokuz, sekiz sonra sıfır olabilir. dokuzdan yediye geçeriz beş olabilir. dokuzdan yediye geçeriz sıfır olabilir. dokuzdan altıya geçeriz beş olabilir. Şimdi geldik. Bunlardan birkaç tane yazdık. üçe bölünüyor mu? dokuz, sekiz, on yedi. beş daha yirmi iki. üçe bölünmüyor. dokuz, sekiz, on yedi. Hala üçe bölünmüyor. dokuz, yedi daha on altı. beş daha yirmi bir. Burası üçe bölünüyor. Rakamları da birbirinden farklı. Demek ki cevabımız dokuz yüz yetmiş beş olacak derken burada çift doğal sayı istediğini görüyorum. Demek ki bu da olmadı. Geldim. dokuz, yedi daha on altı. Bu da olmadı. Buraya geliyorum. Bu çift değil. O zaman dokuz yüz altmışa geldik. dokuz, altı daha on beş. on beş üçün katıdır ve sayımız çifttir. Demek ki cevabımız dokuz yüz altmış olacak. Soruyu okurken dikkat ediyoruz. Yanlış cevaba gitmeyelim. Bakın çözümünü bildiğimiz halde hatalı okursak yanlış cevap veririz. Devam ediyoruz. Buna göre A ve B bölgelerindeki kartlarda yazılan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi ikiye, üçe, dörde, beşe ve altıya bölünenlere bakacağız. Şuraya yazalım. ikiye bölünenler A'ya yazalım arkadaşlar. üçe bölünenleri B'ye yazalım. dörde bölünenleri C'ye, beşe bölünenleri D'ye ve altıya bölünenleri E'ye yazacağız. Şimdi beşe bölünenlerden gidelim. beşe bölünen bir tek on var. onu buraya yazdım. Gitti. Her birisine bir tane sayı gelecekmiş. Şimdi onu burada harcadık.
Şimdi gelelim e, sayılarımıza bakmaya arkadaşlar. on iki sayısı. on iki sayısı buraya bölünür. Buraya da bölünür. Buraya da bölünür. Gittik on ikiyi, tamam. yirmi iki. yirmi iki sayısı çift olduğu için buraya bölünür. Başka da bölünebileceği yer yoktur. üçe, dörde ya da altıya bölünmez. O zaman buraya arkadaşlar yanlışlıkla on iki yazdık. yirmi iki sayısını buraya gelelim. on ikiyi sildik. Şimdi geldik otuz dokuz. otuz dokuz, dokuz ve üçün toplamı on iki olduğu için üçe bölünür. Buraya geldim. otuz dokuzu yazdım. Bundan dolayı arkadaşlar dörde bölünmez. altıya da bölünmez. otuz dokuzu buraya yazalım. Başka yere yazamayalım. Şimdi geldik kırk ikiye. kırk iki sayısı hem ikiye hem üçe bölünebilir. Bundan dolayı kırk iki sayımızı arkadaşlar ne yapıyorum? on ikiyi şuraya da yazmamız lazım dörde bölündüğü için. Ee, kırk iki sayımızı ikiye ve üçe bölündüğü için altıya da bölünebilir. kırk ikiyi buraya yazdım. dörde bölünebilme kuralı son iki rakamı sıfır, sıfır ya da dördün katı olacak. Şimdi on ikiyi buradan siliyorum. Burada kalıyor. Ne oldu şimdi? on iki arkadaşlar dörde bölünebildiği için bakın on iki hem ikiye hem üçe hem dörde hem altıya bölünüyordu. Ama diğer rakamlar her bir harfte bir rakam olacağı için bu şekilde oluşmuş oldu. A ve B'yi toplayalım. Yani ne istiyoruz? otuz dokuz ile yirmi ikinin toplamını istiyoruz. dokuz, iki daha on bir. Bir de elde buradan altmış bir sonucunu elde ediyoruz. Devam edelim. Bir yarış pistini süratleri sabit iki araçtan biri dört, diğeri altı dakikada turluyor. Yani altı, on iki, on sekiz her dört dakikada, altı dakikada bir turluyor. Diğeri de dört dakikada dört, sekiz, on iki dakikalarda turluyor. Başlangıç çizgisinde aynı anda ve aynı yönde yarışa başlayan bu araçlar ilk defa kaç dakika sonra bir araya gelirler? İkisinin sayısının ortak katı olan on iki dakika sonra bir araya gelmiş olurlar. yüz seksen ve iki yüz on altı santim uzunluğundaki bir çubuk hiç artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Buna göre oluşacak parça sayısı en az kaçtır? Şimdi ortak bölenlerin en büyüğü lazım bana. O zaman yüz sekseni o bölelim. bire yüz seksen, ikiye doksan, üçe altmış, dörde bölünür mü? dörde kırk beş, beşe otuz altı, altıya yirmi. Burada bir durayım, devam ediyorum ama belki ortak bölen bulmuşumdur. bire iki yüz on altı, ikiye yüz sekiz, üçe e, altı, yedi, sekiz, dokuz olduğu için üçe de bölünür. E, yetmiş beş olsa iki yüz yirmi beş olur. yetmiş olsa arkadaşlar iki yüz on olur. Demek ki yetmiş iki. Devam ediyorum. <clears throat> on altı olduğu için dörde de bölünür.
altmış olsa iki yüz kırk, elli olsa iki yüz. Demek ki elli dört olacak. beşe geliyorum. beşe bölünmez. altıya geliyorum. altıya otuz altı olur. Çünkü bakın altı kere otuz yüz seksen, altı kere altı otuz altı, iki yüz on altı oldu. Bakın bir ortak çarpan buldum. otuz altı çarpanını buluyorum. Yani ben yüz sekseni otuz altı kiloluk, pardon otuz altı santim uzunluğundaki parçalara ayırırsam beş parça elde ederim. iki yüz on altıyı otuz altı santimlik parçalara ayırırsam altı parça elde ederim. altı artı beşten on bir sonucunu elde ederim, on bir parça. Neden diğerini almadım? Eğer dört santimlik parçalara ayırsaydım bakın buradan kırk beş parça çıkacak, buradan elli dört parça çıkacaktı. En az parça için en büyük böleni alıyorum. Buna dikkat ediyoruz. Geldik bir diğer sorumuza. Yukarıdaki kartlarda yazan sayılardan yirminin çarpanı olan sayıların toplamı kaçtır? Hemen yirminin çarpanlarına bakalım arkadaşlar. yirminin çarpanları nelerdi? bire yirmi, ikiye on, dörde beş olacak. Bakın dört var, beş var, burada on var. Çarpanı olan sayıların toplamı on artı beş artı dörtten topladığımızda on dokuz sonucunu elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada yazılımızın sonuna geldik. Kanalımızda üç tane matematik yazılısı var. bir tane matematiğe hazırlık, konu anlatım, konu tekrarımız, Türkçe yazılımız, fen yazılımız, bilişim yazılımız mevcut. Kanalımızdan oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Yazılıları arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Onlar da faydalansınlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başarılar dilerim.